Tam dakika falan ilerliyor değil mi?
Aynen üç oldu, dört oldu.
Ha, bir, biraz böyle kritik pozisyon falan bas abi. Gol, gol gir. Bir beş dakika falan. Şimdi yayın burada da akışa girmiş bu arada. Açıyorum.
Sarı kart, gol, hepsini girdim.
Tamam, tamam seni de dinliyorum.
Ha, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Şey bir karanlık ekrandan dışarıya bir çıkarsana abi telefonu.
Göründü mü?
Dur abi bir saniye yavaş biraz daha hızlı.
Al.
Dur seni izliyorum şu an. Göründü mü dedin? Döndü. Evet, perdeyi gördük.
Ha, geriden mi geliyor?
Bir tık geriden geliyor evet.
Tamam, zaten öyle olacak. Şimdi benim golcüyü göreceğim.
Oo maşallah.
<laughs>
Çok iyiymiş.
Sende dakika kaç şu an?
Bir dakika oldu.
Tamam, on altı on yedi saniye geriden gidiyor. Sıkıntı yok.
Aynen bir dakika oldu. Pek tatlıymış ha maşallah.
Değil mi? Sorma, baş belası.
O sıkılmış gibi sanki.
Dışarı çıkmak istiyor da ben çıkarmıyorum.
Niye?
Biraz dinleniyorum. Azıcık kafa dinleyeyim öğleden sonra.
Ha, iyi. Tamam abi o zaman şu an yayında bir problem yok. Sen, sen maçı bitir de. Ee, maçı bitir de.